Merhaba arkadaşlar, yeniden bir yayında birlikteyiz. Bugün de sizlere sistem kurmanın devamını anlatmaya çalışacağım. Artık birazcık daha bu konuyu detaylı inceleme vakti geldi. Şimdi sizlere neler yapabilirsiniz örnekler vermeye başlayacağım. Öncelikli olarak hayatımızı bölümlerine ayırıyoruz. Günlük hayatımızda mesela en çok yaptığımız şeyler işte evin düzeni, tertibi, yeme içme, işe gitme gibi. Bunları bölümlere ayırdığımızda mesela şöyle başlıklar oluşturabilirsiniz. İş bir başlık, iş için bir sistem kuracaksınız yani. Temizlik, düzen, bunun için bir sistem kuracaksınız. Sağlıklı beslenme, sağlık, kişisel bakım, spor gibi bir başlık oluşturacaksınız. Ve bunlarla ilgili sistemler kurmaya çalışacaksınız. Daha önce söylemiştik, aslında sistem kurmak çok zor değil. Birazcık takip gerektiriyor ve aynı zamanda bir süreç ve sürekli olarak bunu yenilemeniz ya da güncellemeniz gerekiyor. Yani ihtiyacınıza göre değiştirebilmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat ederek sistem kurmayı aslında bir oyun haline getirebilirsiniz, eğlenceli yapabilirsiniz. Kafanızda bunu iş haline getirirseniz sürekli olarak etap etap ilerlediğinizi göreceksiniz. Ve bu da sizi mutlu edecek. Diyelim ki beslenmeye, sağlığa ve beslenmeye odaklanalım. Çünkü en başta sağlık geliyor. Sağlıklı yaşamadığımız sürece, iyi beslenmediğimiz sürece ne kendimize ne de etrafımıza faydamız olmayacak. Bu yüzden ilk başta bunu bir sistem haline getirebilirsiniz. Mesela sağlıklı olmak için iyi beslenme ve sporu hayatımıza dahil etmemiz gerekiyor. Sporu günlük hayatımıza dahil ettiğimiz zaman bunu yorucu olmayacak bir şekilde ve aynı zamanda güne yani yorgun başlamamızı sağlamaması gerekiyor. Bu yüzden doğru saatlerde ufak egzersizler şeklinde yapabilirsiniz. Yürüyüş şeklinde yapabilirsiniz. Kendinize bir rutin oluşturmanız gerekiyor. Sizin hayatınıza göre bunu kendiniz belirleyebilirsiniz. Yeme içme alışkanlıkları için de hem bizi yormayacak hem de uyguladığımız zaman iyi beslendiğimizi, dengeli beslendiğimizi hissetmemiz gerekiyor. Bunun için de öncelikli olarak Protein, karbonhidrat ve vitamin değerleri olan yiyecekleri günlük öğünlerimize eşit şekilde dağıtmamız ve katmamız gerekiyor. Haftalık menü hazırlayabilirsiniz. Yemek hazırlıklarınızı önceden hafta başında yapabilirsiniz. Bazı yiyeceklerinizi dolabınıza, buzluğunuza atarak işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Yine bunun rutinini siz kendi hayatınıza göre oluşturmalısınız. İş hayatına örnek verelim. Mesela iş hayatımızı ofiste çalıştığımız düzgün saatleri olan bir iş olarak düşünürsek, ofisteki çalışma ortamımızı daha verimli hale getirmek için kullandığımız oradaki araç gereçleri iyi öğrenmek, onların çalışır halde kullanılması bizim işimizi kolaylaştıracak. Çalıştığımız ortamdaki işte bütün oturduğumuz sandalyeden masamıza kadar bunların hepsinin bizim vakit geçirdiğimizde bize zarar vermeyecek ve eğlenceli olacak bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra yine günlük düzenli yaptığımız işleri ve haftada, ayda yapabildiğimiz bazı işleri ayırırsak, günlük işlerimizi mesela düzenli olarak kolay bir şekilde yapacağımız duruma getirmemiz gerekiyor. Hangi saatte ne iş yapılacak? Bunu planlarsak işimizi kolaylaştırmış oluyoruz. Aylık veya haftalık yapacağımız işleri de burada bir takvime bağlamamız gerekiyor. Dolayısıyla bizim hayatımızda kurmaya çalıştığımız sistem bizi robotlaştırmıyor ya da bize sıkıcı gelmemeli. Sıkıcı da değil aslında. Kendimize daha fazla vakit ayırmamızı, günlük iş yaptığımız işler için çok vakit harcamamamızı, bunlar için karar alırken sürekli olarak kafamızı meşgul etmememizi ve hayatımızın bize daha çok vakit ayıracağımız bir şekle getirilmesini sağlıyor. Bunu dediğim gibi katı bir şekilde uygulamak yerine esnek olarak ve kendinizi bir oyun içerisinde bu işi yapar halde aşama aşama görürseniz daha başarılı bir sistem oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Umarım başka bir yayında tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.